Bu videoda size iş dünyasının gizemli ve de bazen biraz karmaşık görünen bir konusundan bahsedeceğim. Business etiket. Yani iş dünyası adabı diyebiliriz buna. İş dünyasında görgü kuralları da diyebiliriz. Bir söz vardır, pek severim. Usul esastan önce gelir der. Yani bir şey doğru, olması gereken şekilde şık, nazik ve etkileyici şekilde yapamıyorsanız, aktaramıyorsanız, yani usul erkân bilmiyorsanız, eskilerin tabiriyle yol yordam bilmiyorsanız maalesef etkileyici olmanız, başarılı olmanız da zorlaşıyor. Evet, belki bu kulağa biraz ciddi geliyor ama merak etmeyin lütfen. Bu videoda bu konuyu size sade ve anlaşılır şekilde altı bölümde aktaracağım. Videoma geçmeden önce eğer YouTube kanalıma henüz abone değilseniz abone olup bildirimleri de aktif hale getirirseniz kariyeriniz için önemli ve değerli bir yatırım yapmış olursunuz. Öncelikle business etiket nedir? Bununla başlamak istiyorum. Yani kısaca iş dünyasında nasıl davranmamız gerektiğini belirleyen yazılı olmayan kurallar diyebiliriz. Yani iş ortamında nasıl konuşmalıyız, nasıl giyinmeliyiz, nasıl e-mail yazmalıyız, nasıl konuşmalıyız gibi pek çok detayı kapsıyor. Ama korkmayın lütfen, yani böyle sert, keskin kuralların dünyasına girmiyoruz. Aslında tüm bu görgü unsurları bizi hem daha profesyonel gösteriyor hem de daha saygılı bir şekilde iletişim kurmamıza yardımcı oluyor. Yani iş hayatında kendinizi daha güvende hissetmenizi sağlayacak bir kılavuz gibi düşünebilirsiniz business etiket konusunu. İlki, ilk izlenim konusu. Yani işe başlamadan önce e, her şeyde bir ilk izlenim anımız var. Business etiket deyince de akla gelen ilk şey bu. İlk izlenim. Yani hepimiz biliyoruz ki tabii bu ilk izlenim için maalesef çok fazla şansımız yok yani. O anı ya değerlendirdik ya değerlen-, değerlendirmedik, uçtu gitti. Çok önemli. Ama bu sadece bir iş görüşmesi için geçerli değil, bir toplantı için geçerli değil, özel hayatınız için geçerli değil. Her şey için geçerli. Yani yeni bir müşteriyle karşılaştığınızda, tanıştığınızda, bir toplantıya katıldığınızda, hatta bir online görüşmeye katıldığınızda, bağlandığınızda da bu geçerli. Yani ilk izlenim konusu çok önemli. Tabii bunun ilk faktörü de dış görünüş, değil mi? Yani ben burada mesela marka giyinelim, şıkır şıkır giyinelim, işte bilmem ne demiyorum. Elbette bu değil ama iş dünyasında dış görünüşün çok önemli olduğunu asla yadsıyamayız. Çünkü dış görünüşümüzle verdiğimiz mesaj önemli.
Kendimizi daha profesyonel ve güvenilir bir şekilde sunmak, karşımızdakine bizi ciddiye alması gerektiğini gösteriyor. Bakın, bulunduğu role ya da hedeflediği role uygun giyinmemek, bulunduğu ya da hedeflediği role uygun görünmemek yapılabilecek en önemli stratejik kariyer hatalarından biri. Business etikette ikinci önemli konu giyim konusu. Ama bu illa dediğim gibi hani böyle marka giyelim, çok böyle janti giyinelim gibi değil. İlla takım elbise giyelim, illa tayyör döpyes giyelim değil. Ama bazı ortamlarda bazı şeyler gerekli. Ve genel olarak da kendinize uygun ve profesyonel tarzı bulmak lazım. Mesela bir teknoloji girişiminde çalışıyor olabilirsiniz. Görece daha rahat bir ortamda çalışıyor olabilirsiniz. Bu, bu eğer böyle durumunuz varsa günlük rahat ve şık bir stil belirleyebilirsiniz. Ama mesela bir bankanın genel müdürlüğünde çalışıyorsanız e, ya da buna benzer bir sektördeyseniz e, böyle gitmeniz, bir tişört, bir, e, bir casual bir pantolonla, sıradan bir pantolonla gitmeniz belki uygun karşılanmaz. İstenmez de. Unutmayın, kıyafetler sizi yansıtır. Yani sevdiğim bir söz var, şöyle der. Kıyafetler bir işi nasıl yaptığımızı etkilemez. Ama işimizde nasıl algılandığımızı etkiler işte. Bunun için önemlidir. Business etikette üçüncü faktör sevgili dostlar, iletişim konusu. Yani sözlü ve yazılı iletişim. Ee, bu da temel taşlardan bir tanesi. İş hayatında nasıl konuştuğunuz, nasıl yazdığınız, bir başkasını nasıl dinlediğiniz bile çok önemli. Mesela bir toplantıdasınız diyelim. Pek çok seviyeden insan var o toplantıda. Ee, karşınızdakini dinlerken mesela siz sürekli işte önünüzdeki ajandaya bir şeyler karalıyorsunuz falan. Ya da havalara bakıyorsunuz, alakadar değilsiniz. Bunu herkes anlıyor. Karşı taraf da anlıyor. Yani insanları dinliyormuş gibi yapmayın. Gerçekten dinleyin. E, e-mail yazarken de bazen denk gelebiliyorum. Hani böyle direkt paldır küldür konuya giriliyor. Bu da hiç yakışıksız bir davranış. Mesela merhaba, iyi günler, iyi akşamlar ya da e, güzel bir gün dilerim gibi bir hitapla başladıktan sonra aslında konuyu ifade etmek lazım. Kısa ve net bir dil tabii ki kullanmak lazım. Gereksiz detaylardan da kaçınmak gerekiyor. Artık kimsenin maalesef çok uzun zamanları yok. Herkes okuyup geçiyor, herkes dinleyip geçiyor. Nezaket iş hayatındaki itibarınızda büyük bir fark yaratır. Business etikette dördüncü önemli madde ise toplantılar konusu. Toplantılara katılım, toplantılara hazırlık konuları. Ah toplantılar, ah şu toplantılar, bitmeyen toplantılar. Belki de iş dünyasındaki en sık karşılaştığımız şeylerden biri. Peki burada business etiket ne diyor? Öncelikle toplantılara zamanında katılmak önemli.
Yani bu hem sizin işe olan saygınızı hem karşınızdaki olan saygınızı hem de profesyonelliğinizi gösteriyor. Biraz gecikmeli bile olsanız katıldığınızda kusura bakmayın geciktim gibi bir e, özürle başlamak çok şık bir davranış olur. E, tabii ki gündemi, konuşulacak konuları, toplantıyla ilgili hani bir ön bir hazırlık yapabilmek de e, çok şık bir davranış olur. E, hani şimdi burada ne konuşuluyor falan gibi böyle bir tavırla e, bulunmak toplantıda e, kendi mesleğinize vereceğiniz zararlardan bir tanesi. E, tabii ki bir de telefonu sessize almak konusu var. Ya da illa konuşmanız gerekiyorsa müsaade isteyip toplantı odasının dışına çıkıp konuşup tekrar geri dönmek söz konusu. Böyle küçük detaylar çok büyük farklar yaratıyor. Beşinci madde ilişkiler konusu. Tabii bu sadece hani insanlarla konuşmakta, toplantılarda, ofislerde geçerli değil. Sosyal olan tüm ortamlar için geçerli. Yani bir etkinliğe katıldığınızda, insanlarla tanışırken güler yüzlü ve nazik olmak, hani böyle falan olmamak ya da işte bir akartvizit alışverişi yapılıyorsa şayet hani verir vermez cebine ya da çantana, çantasına atmadan hani ilk önce verilen kartviziti şöyle bir beş on saniye incelemek, teşekkür etmek gibi şeyler söz konusu mesela. Bunlar da yine çok ufak ayrıntılar ve karşı taraf aslında orada bile hani böyle bir şey olabiliyor, irite olabiliyor, beğenmeyebiliyor falan. Hani bunu nasıl bir insan diyebiliyor. Güler yüzlü olmak kimseye zarar getirmez. Ama burada laubali bir samimiyetten değil, güler yüzlü, nazik, belirli bir mesafeyi koruyarak iletişim kurmaktan bahsediyorum. Altıncı madde ise business etikette dijital dünya. Yani online varlığımız, sosyal medya diyebiliriz. Günümüz dünyasında tabii bu konu çok önemli. Mesela e, dijital ortamlardaki varlığımız, LinkedIn gibi mesela. Sosyal medya platformlarında nasıl davrandığımız, paylaştığımız içerikler, paylaştığımız yorumlar, bunların hepsi çok önemli. Mesela LinkedIn'de nasıl iletişim kuruyorsunuz? Nasıl mesajlar yazıyorsunuz? E, nasıl yorumlar yapıyorsunuz? E, mesela çok güzel bir söz var. Şöyle der: LinkedIn'de paylaştığınız içerikler bilginizi, birikiminizi, deneyiminizi gösterir. Yaptığınız yorumlar ise kişiliğinizi ve karakterinizi gösterir der. Yani burada da nazik ve saygılı bir profesyonel bir dil kullanmak öne çıkıyor. Sosyal medyada tabii iş arkadaşlarınızla da iletişimde bulunurken de dikkatli olmakta fayda var. Paylaşımlarınıza da sosyal medyada özellikle dikkat etmekte fayda var. Sonuç olarak aslında business etiket dediğimiz şey tamamen saygı, nezaket ve profesyonellik üzerine kurulu. Yani iş hayatında hem kendimize hem de başkalarına saygı göstererek daha sağlıklı ve etkili iletişim kurabiliriz. Ayrıca business etiket sadece bir zorunluluk değil dostlar. Aynı zamanda iş dünyasında başarılı olmanın da anahtarlarından biri. Yani bu kurallar aslında hayatımızı kolaylaştırmak için, bizi kariyerimizde, yaptığımız işte daha başarılı kılmak için var.
Unutmayalım lütfen. Görgü, adap ve yol yordam bilmek sizi sıkıcı bir insan yapmaz. Tam tersine güvenilir, daha saygı duyulan, daha otoritesi güçlü, iyi manada tabii ki ve başarılı biri olmanızı sağlar. Umarım videomu keyifle izlemişsinizdir. Umarım size business etiket konusunda yardımcı olabilmişimdir. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videomu beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Beni tüm sosyal medya hesaplarımdan takip edebilirsiniz. Hepsi aşağıdaki bilgi kutucuğunda yazıyor. Bir sonraki videoya kadar ve her zaman liderliğin ünvanınızda değil, sizin ruhunuzda olduğunu unutmayın efendim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.